Herkese yeni bir videodan selam arkadaşlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizler çok şükür iyiyiz. Bugün günlerden pazar ve yola çıktık yani. Kapadokya'ya doğru gidiyoruz. Hiç gitmemiştik daha önce. Yani ilk defa gidiyoruz. Şu an bir benzinlikteyiz, durduk. Akif sigara içiyor. <laughs> Ne oldu? Anahtarı alıyor.
Bir şey değil.
Aynen.
Yağsına bakacağım.
Sigarasını falan içsin. Arabanın benzin deniliyor Türkçe'de.
Yağsına bakacağım, yağsına.
Ha, yağsına bakacak. Aynen, ona baksın, ondan sonra zaten devam gideriz yolumuza. Oğluşum da burada uyuyordu, şu an uyanmak üzere kendisi. Değil mi bir tanem? Uy uy. Şuna bak.
Burası Roma. Eski hamam mı?
Arkadaşlar yol üstü burada Sarıkaya'da durduk ve Akif burayı bana göstermek istedi. Tam olarak ney bura?
Burası eski hamammış.
Eski bir hamam.
Yıllar önce ama. Yıllar önce burayı yeni keşfettiler.
Belli zaten, baksana.
Yeni keşfettiler buraları.
Nasıl yeni keşfettiler? Ortada değil miydi zaten?
Yani şimdi burada bina vardı. Önceden bina varmış. Ben bildiğim kadar konuşuyorum.
Ha.
Önceden bina varmış. Altından su çıkmış. Sonra bu binayı yıkmak zorunda kalmışlar. Bakmışlar bu çıktı sonra define olarak.
Vallahi.
Yani eski define diye bir şey geçiniyor bu.
Çok ilginç.
Aynen, bayağı bir değerlendi buraya yani.
Bak orada su var. Şu taraf.
Aynen orada işte eski hamam.
Ha ne güzel.
Eskiden oradaylardı ama yıllar önce yani. Ne diyorlardı buraya?
Çok ilginç değil mi böyle eski şeyler?
Roma. İsa buraya ne diyorlardı?
<laughs> Akif.
Valla ben de bilmiyorum, boş ver.
Boş ver, bildiğin kadar.
Ama dediğim gibi yeni keşfedildi.
Aynen. Burası Sarıkaya'da.
Abi buraya ne diyorlardı? Buraya yeni mi keşfedildi?
Yok, eskiden de vardı da. Şu taşlar var ya.
He.
Şu eskiden vardı, orada abdest falan alırdı.
He.
Sonradan buraya buldular.
Keşfettiler mi?
Yok. Yani şundan sonra çıktı. Şurada şey vardı.
Aha.
Böyle bina vardı.
Burada önceden bina mı vardı?
Bina var bu.
Bina vardı.
Yani.
Taşın şey yapıyor. Ya şu taşlar
Aa burada. Türkiye'nin tam ortasında tarihi Roma hamamı.
yeniden ben yalnız havuz yoktu.
Akif, Roma hamamı burada yazıyor.
Roma hamamı şu havuz yoktu.
Aha. Bu havuz sonradan mı çıktı?
O kenar orası sonra çıktı.
Roma hamamı. Ay ne güzel.
Yerine şey var.
Böyle eski şeyleri ben aşırı severim ya. Çok iyi.
Orada insanlar abdest falan alıyor.
<laughs>
O havuz sonra yalnız o taşlar gözüküyordu yani.
Kapadokya'ya gitmeden burada bir durduk.
Değil mi?
Daha tabii önümüzde bayağı yol var yani. 1,5-2 saat var. 2 saat var sanırım. Öyle.
Eski.
Şu an Avanoz'dayız. Değil mi? Avanoz'du burası en son.
Aynen işte göreme ama.
Şimdi biz de Göreme'ye doğru gidiyoruz, otele doğru. Şarkı da yakıyor bu arada.
Rusya'dan gelmiş baksana adam.
<laughs> Çok güzel.
Adam Rusya'dan gelmiş. Rusya'dan. Evet valla.
Oğluşum da burada.
Evet.
Bu arada ben, Zeyd, Akif ve İsa gidiyoruz. Akif'in kuzeni, amcasının oğlu. Birlikte gidiyoruz. Aa bak burada da balonlar var. Atmosfer balon. Ay ne güzel.
Bak biz de yapacağız. Seramik mi diyorlar herhalde?
Aynen. İnşallah.
Arkadaşlar biz şimdi geldik otelimize, yani yerleştik sayılmaz da işte her şeyi koyduk, getirdik, çıkarttık yukarıya.
Ulan şimdi gezmeye geldik.
Şimdi size hemen bir kısa bir oda turu yapayım. Çünkü Antalya'da <laughs> yapacaktım, unutmuştum. Bari bu küçük minnak otelimizi göstereyim. Buradaki oteller hep böyle aynı değil mi? Böyle küçük küçük böyle taştan yapılmış çok tatlı oteller.
Aynen çok tatlı ama baksana.
Bizimki de Göreme'de. Size şimdi biraz etrafı göstereyim daha dağıtmadan. Çünkü biraz dağılmış burada. Zeyd Mirza Bey dağıtmış yatağı. <laughs> Babası şu an gazını çıkartıyor.
Hı-hı.
Çıktı mı?
Yo.
Henüz çıkartmadı. Evet. Şimdi size kamerayı çevireyim, göstereyim.
Emre ne oluyor?
Şuradan içeri giriyoruz. Şöyle bakın, gerçekten böyle taştan yapılmış. Hani böyle küçük butik bir otel. Böyle bir aile odası aldık biz. Akif bugün benle Zeyd burada yatıyoruz. Sen de bir günlük burada yatıyorsun mecbur.
Dışlandım ben.
Mecbur, yapacak bir şey yok çünkü bebek yatağı yok. O yüzden ben oluşumla burada yatacağım. Büyük yatakta. Şurada da böyle bir dolap var gördüğünüz gibi. Şurada Akif yatacak. Aa bak ne var. Sen yatarken kendine <laughs> doğru çevir.
Ay, en sevdiğim.
Çünkü çocuğumu hasta etme.
Gerçi Türkiye sana akşamlar biraz serin oluyor ki.
Evet ya, serin oluyor. Bakın şöyle halı var. Şurada da böyle makyaj yapmak için bir masa. Son bunlar her otelde olduğu gibi.
Bıcı bıcı yaptın benim oğlum.
Burada da ben varım. He?
Bıcı bıcı yaptı mı?
Yapmadı. Oluşum.
Akşama yaptırayım hemen.
Hı hı. Sonra terasımız da var ama önce size lavaboyu göstereyim. Ama önce klozet açık mı bir bakayım. Evet. Bir saniye kapatayım.
He? Evet.
Öyle gösterilmez çünkü. Şu kağıdını ben açmıştım bu arada. Şöyle küçük bir banyo yani. Görüyorsunuz ki. Şurada da teras var. Şöyle. Bayağı geniş aslında. Manzara da böyle. Yani pek lüks bir otel değil. Ama sadece bir gece kalacağımız için böyle hani çok gerek duymadık. O yüzden bu bize yeterli. Kuzeni de diğer odada. Onunki de tekli bir oda.
Oğlum bak. Bak para biriktirmeden evlilik yok.
<laughs> Şöyle yani.
Önce altınlarını biriktireceğim, paranı biriktireceğim.
<laughs> Ay yine mi aynı muhabbet acaba?
Sonra baba oğul muhabbeti karışma işimize ya.
<laughs> Bu arada üstünü yine değiştireceğiz babası.
Değil mi oğlum? Şimdi bak.
Çünkü yolda rahat etsin diye giydirdim.
Şimdi ama beni bu güzel dinliyor ki şimdi bak oğlum bak bana bak bana. Alo. Alo buradayım. Alo alo alo.
Bana bakıyor bak.
Işığa bakma ışığa bakma.
Bana bakıyor.
Oğlum bak önce bak bak bak.
<laughs> Nereye gidersen oraya geliyor bakıyor. Oh my god, senin o gözlerini yerim çocuk.
Yaradan Allah'a kurban.
Senin o gözlerini yerim anneciğim.
Oğlum bak önce paranı biriktireceksin.
<laughs>
Sonra bir avrat bulacaksın. Avrat bulmadan olmaz. Avratı bulduktan sonra gider Allah'ın izniyle peygamberin kabrine gideriz isteriz.
Şöyle bir tane bavul getirdik.
Tamam mı oğlum?
İçinde eşyalarımız, bir de bu var.
Mesela iki elma duş ya.
Beşiği de ay arabası da şeyde arabada.
Oo, hadi.
Değil mi oğlum? Şimdi senin üstünü de değiştirelim bir güzel.
Evet benim.
He?
Şu an deneme yaptık bakın. <laughs>
Oldu bak. Bak kendimiz de yapamıyoruz.
İsa evlenmeden yılın babası seçildi. <laughs> Oğlum rahat mısın?
İyi, üstünden büyük alındı.
Arkadaşlar ana kucağını getirdik çünkü Kapadokya'da malum her yerde arabayla girilmez, bebek arabasıyla.
<laughs> Hadi. İsa şunu öyle getir. Hadi gidelim.
O yüzden bunu da getireceğiz ama şu an sadece deneme yaptık yani şu an lazım değil.
He, arabada böylece çıkaracağım zaten. Gidelim bir aşağı kadar bilir mi?
Aynen. Bunu götürüyoruz zaten.
Nasıl yapayım? Hani rahat mı diye.
Evet. Şu an deneme yaptık ama iyi bence.
Anahtarları al sen bunu. Hı?
Oğlum mutlu gözüküyor.
Sevdin mi?
Şapkasını da takarız bir yere çıkınca. İyi olur bence, değil mi?
Yok güzel oldu. Dur bak.
<laughs>
İyi oğlum. Yeter de şımarık şey gel.
Şu an çıkartıyoruz yine.
Hoppala.
Oturan oturacak. Ondan sonra lazım olunca artık takar İsa amcası, değil mi? <laughs> Bir babası bir amcası.
Tamam. Gidiyor gidiyor.
Bir tanem.
Sevdi orayı kerata. Burayı sevdin değil mi? Tabii seversin, rahatsın.
Bakın buranın etrafı hep böyle minik minik oteller. Şu arkada da var. Güzel yani. Bu arada bu kayınbabamın arabası arkadaşlar. O annemgili bıraktı arabayla köye. Ondan sonra tekrar Viyana'ya gitti. O yüzden araba bizde gidene kadar. <laughs> Bizim için de iyi oldu tabii. Normalde araba kiralayacaktık ama hiç bulamadık. Neyse hadi gidelim. Önce yemek yeriz büyük ihtimalle çünkü acıktık.
Öyle geçeyim şimdi. Öndeki şunu.
Çok güzel durmuyor mu arabalar? Bunlar nasıl pahalı değil mi?
Tabii canım, bunu bağlıdır ya. Türkiye'de ne kadar bilmiyorum ama.
Dünyanın parası yenge.
Hı hı.
Şunu çek İsa arkadan.
Ne lan?
Akif sen de her şeyi istiyor.
Şunu oradan sen çek oğlum.
Oğlum acayip lan.
Ama üstü kapalı onun.
Dünyanın parası yenge bunlar. Anam Jaguar lan.
Aynen.
Jaguar mı ne bu?
Yok. Chevrolet. Chevrolet.
Chevrolet ne?
Evet, şimdi çıktık.
Ya babadan da kanka bomba.
Henüz bilmiyoruz nereye gideceğimizi.
Chevrolet bir kere bakayım.
Çıkalım lan.
Bir kere bakayım.
Sonrası için planımız var ama şu an aç olduğumuz için yemek için bir yer arıyoruz.
Oğlum. Aa, şuna baksana. Pontiac.
Aslında buralarda küçük bir yerler var da.
Şunun güzelliğine bak Akif.
Neyse bir gidelim bakalım. Ana caddeye çıkalım.
Yani İsa abi.
<laughs>
Şimdi neyse nereden gidiyoruz?
Taşlar çok güzel. Sen bir ana caddeye çık, yukarıya doğru git bence.
Ananı
Şu tarafa doğru.
Aynen.
Sağa doğru.
Bak burada Turkcell falan varmış. Niye Vodafone yok?
Oğlum yollar niye böyle böyle bakın?
Aa, şurası nere? Orada restoran.
Aa ATV.
Hemen şurada otelimizin orada böyle bir cadde vardı. Restoranlar falan var. Şuraya girmeyi düşünüyoruz. Kebap restoran. Çok güzel buralar.
Niye lan abi? Şimdi böyle tut.
Erkekler de burada bak.
Oğlum.
O tutuyor, sen merak etme.
Çok güzel ya. Çok sevdim şimdiden.
Sen çaka.
Rümeysa.
Daha hiçbir şey görmeden sevdim.
Tut İsa, bekle bekle. Bekle lan.
<laughs>
Nasıl gülüyor?
Anasının oğlu güler tabii ki. Hadi gidelim.
Kanka buraya fazla çökmeyince bazen şey olabilir. Şuradan.
Hadi gelin. Şuradan geçelim. Arabalara dikkat edin. Ay ne güzel şeyler var.
Sonra bakarız değil mi?
Önce bir yemeğimizi yiyek. O buraya mıymış? Aa bak fresh süt.
Maraş dondurma falan var.
Normal lan.
Hı, aynen.
Evet arkadaşlar, restoranda geldik. Çok acıktık bu arada. Şöyle bir salatamız var, cevizli. En sevdiğim. Şöyle birkaç yeşilliğimiz daha var. Rümeysa sen ne söyledin?
Ben beyti her zaman.
Rümeysa her zamanki beyti. Bu da beytinin bir değişini söyledi. Merhabalar.
Abi de sana bak ya.
Bu da abimiz ha. Bu da abimiz ha. Evet. Birazdan yemeklerimiz geliyor. Yine de göstereceğiz size.
Her zamanki gibi kendime beyti söyledim. Türkiye'de bile beyti. <laughs> Afiyet olsun bize. Yemeğimizi yedik. Şimdi burada böyle ATV'ler var. ATV mi adı acaba? Yanlış diyorsam söyleyin. Sonra şu arkada atlar falan var. <laughs> Şu an birkaç kişi bana el salladı sanırım takipçilerim. Ben de onlara el salladım. Akif de burada gördüğünüz gibi. Bakın atlar da var burada. Biniliyor. <laughs> Akif şu an arabayı getiriyor. Bu arada ATV'yi sordu ama maalesef bir saat mecbur binmemiz gerekiyormuş. Ve bir saatte çocuğu ben yalnız kuzenimle bırakamam, bakarım diyor, siz gidin diyor da yine de hani sonuçta ağlar falan bir şey olur. O yüzden bir saat fazla. Şu an burada binmeyeceğiz ama belki başka yerde farklıdır, bilmiyorum. Bakıyoruz işte. Ama şu atlar güzelmiş. Bakın. <laughs> Şu da güzel.
Oha.
Akif atı küstürdün.
Adam kaçtı lan at. Adam dönmüş.
<laughs>
Gel lan buraya. Abi kızmış. Bunun ismi Hanife.
Bu?
Bununki Zeyno. Bununki Aşo.
<laughs> Aşo mu?
Bununki Fato.
Aşo vefat.
Aşo.
Ne güzel isimlermiş.
Hamo.
Bayağı tepeye çıktık şu an.
İşte yüksek besle araba bile kazlarına koyuyor.
Ay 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 ay. Şu an bir mağaranın içine girdik. Aşırı ilginç duruyor. Wow. Baksana.
Zamanında herhalde buralarda yaşıyorlardı.
Tabii. Çok ilginç bir yer.
Baba manzara ke.
<laughs>
Kapadokya ke. Mağara ke.
Ay buradan düşülür vallahi.
Devlet o ya.
Oğlum yok oğlum senin bana bir şey düşse var ya şu an var ya. Şu düşse var ya bunu yedim.
Aa. Akif Bey, keyifler nasıl?
Süper.
<laughs> Zeyt Mirza'yı bebek arabasına koymadık çünkü böyle yokuş yukarıya gidiyor.
Keyfe bak şunu keyfe. Yorumları yok. Ama benim fazla.
Bakın burası da çok güzel duruyor.
Bebek olmak çok güzel bir şey ya.
E tabi. Güzel. <laughs> Şimdi böyle açık hava müzesine bilet aldık ve girdik içeriye. Burası zaten hemen girişte. Şöyle bir manzarası var. Tabi telefonda pek yansımıyor ama gerçekte gerçekten çok güzel duruyor. Böyle tarihi yerler. Daha gezecek çok yerimiz var. Şu an ben erkekleri bekliyorum. Zeyt Mirza'yı biz normalde ana kucağına getirdik ama fark ettik ki çok böyle beşikli gelenler var yani arabayla. Bu yollarda zaten sürülüyor. O yüzden uzun sürer diye şimdi arabadan Akif'in kuzeni şeyi getiriyor. Bebek arabasını, hani içinde uyur falan daha, daha çok rahat eder. O yüzden şimdi onu bekliyoruz. Akif de Zeyt Mirza da orada. Yanlarına gidelim. Bu arada burası da Antalya kadar sıcak gerçekten. Şuradan girdik içeriye bakın.
Oha.
Kimin kemiğiyse.
Çek lan baba çek.
Dedemi buldum.
Bakın şöyle kapalı bir yere girdik.
Ha burada çok lan.
Geçiliyor mu? Geçmez ki oradan.
Geçer geçer. Tam geçti valla.
Tam knap. Aynen.
Manzara ki, pompa ki. Ha, burada bebek yeri. Burada kemik yok mu?
Hı?
Kemik yok.
Normalde bak burada dinleyebiliyorum ne olduğunu.
Neyle dinliyor?
Hı? Bu neyse?
Ya bu oğlum burası geldi. Allah'ın sesini aşağı inme.
Arkadaşlar amcası Zeyd'e bakıyordu.
Vallahi Allah ederim.
Bakın nereye gitmiş. Resmen ağaca tırmanmış.
İsa in oğlum aşağı. Allah'ın sesini.
Hakan elmalar al.
Allah.
İnanamıyor sana İsa. Oğlum. Amca ne yapıyor ya?
Amca biz acayip emanet ettik. Amca nereye bırakmış?
Lan elmalar al gel.
Elma topluyor bir de.
Oğlum yok lan in lan aşağı.
Bakın bakın. Sizi nereye götürüyorum.
İsa in aşağı. In hadi.
Yiyeceğim oğlum ben.
Mağara.
Sen evde koydun değil mi?
Ama kapatmışlar.
Ben çocuğun arabasına koydum.
Delilere bakın hele delilere. Siz iyice uçmuşsunuz.
Ben
<laughs> Sizi YouTube'a paylaşacağım.
güneşe niye koydun çocuğu?
Hadi.
Çocuğuma bak ke.
Tamam tamam.
Ona iyi bak ke, tamam mı? Al ke.
Şunda meyve yok mu? Kayısı yok mu lan şunda?
Kayısı yok. Bu tam ağaç düşmanı ya.
Aa, orası nerede? Çok başka bir yer.
Abi korkunç ke. Korkmuş ke. Rümeysa sen korkmuyor ke. Anam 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 anam. Kız oraya gidiliyor mu ki?
Evet.
Kız git. Gidilmiyor oraya. Gel buraya.
Bir o herkes gelsene.
Anam avradı kaybedecek. Avrat vallahi kaybolur ke. Anam anam anam. Anam şuna bak lan. Oğlum bu ne lan?
Mağaranın içi.
Pompa ke. Mağara ke.
Bir şey çekiyorsun.
Vallahi bizim köyde de var bundan. Ne var bunda? Bizim köydekiler daha iyi.
Çok güzel.
Devam ke. Ha. Lan bu ne lan? <laughs>
Bak.
Pompa ke, maraz ke, nedir?
Artık abartmasan her şeyi ediyorsun.
Manzara ke. <laughs> Hadi bakayım. Telefonu gitse ne yapacağız? iPhone 13 mi alacaksın? Kilise mi?
Evet.
Gir bakalım.
No photo diyor. Gel gel.
Öyle mi?
Arkadaşlar erkekleri aşağıda bıraktım. Bebek arabasıyla duruyorlar. Burası biraz yokuş olduğu için bebek arabasıyla zor. Allah'ım ben de yoruldum. Çünkü çok sıcak ama şuraya çıkmak istiyorum. Şurada insanlar tırmanıyor. Çok güzelmiş gerçekten. Buralar hep böyle gördüğünüz gibi. Yani bir bebekle gerçekten zor. Allah'tan kuzenini getirmişiz. Allah razı olsun, yardımcı oluyor bize. Bayağı iyi oldu gelmesi. Şuradaki mağaraya gireceğim, ondan sonra ben de aşağı giderim. Onlar aşağıda kaldı. Gözükmüyorlar. Ay, <laughs> herkes nefes nefese kaldı burada. Şurada ne var acaba? Ay yalnız da tırsarım ben. Gerçekten. Oo, bura bayağı karanlık. Yok ben tırsarım, oradan gitmeyeceğim. Gitmeyeceğim. Size buradan manzarayı göstereyim.
Evet, biz şimdi müzeden çıktık.
Sen oraya geliyor musun? Tabii yok. Sen ne biçim görüyorsun?
Açık Hava Müzesi'nden. Ha, burası Paşa Bağları'ymış Akif. Bura Aşk Vadisi değil. Her neyse orayı gezdik. Güzeldi ama dediğim gibi bebekle zor. O yüzden yani size gösterdim zaten, erkekler aşağıdaydı. Onlar tek aşağı gezdi. Ben yukarıya da geçtim. Size gösterdim. Zaten hepsi birbirine benziyor ama hepsi de farklı farklı şeylerdi. Yani ilginç, gezmeye değer bence. Güzel. Tabii bebeksiz daha <laughs> rahat olur. Şimdi çıktık, arabada gidiyoruz Aşk Vadisi'ne doğru, bir de orayı görelim dedik. Saat kaç oldu? 5. Yani zaman gerçekten çok çabuk geçiyor. Oraya gideriz, otururuz, sonra bakarız ne yaparız diye. Ama bu videoyu şimdi burada kapatırım çünkü galiba yarım saat, yok yarım saat olmamıştır da 20 dakika olmuştur bence. O yüzden burada kapatacağım ve yeni bir vlog başlayacağım. Yani Kapadokya vlog 1 ve vlog 2 olacak. Yarın da 3'ü çekerim. 3 tane vlog olmuş olur. Çünkü hepsini bir güne sığdırmak istemiyorum. Zor öyle. İyi de değil. O yüzden ayrı ayrı. Öyle. O zaman burada kapatıyorum ve bir dahaki videoda devamını izlersiniz artık arkadaşlar. Bye.